Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size Opel Astra H'ta tarih ve saat ayarlaması nasıl yapılır bunu göstereceğim. Zaman zaman bazen fabrika ayarlarına dönüş yapabiliyor sistem. Bunu size basit şekilde göstermeye çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar kontağı açıyoruz. Gördüğünüz gibi şu an tarih farklı gösteriyor. Gördüğünüz gibi tarih ve saat çok farklı gösteriyor. Normalde saatimiz bu değil. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl olduğunu göstereceğim. Şu aşağıda gördüğünüz gibi setting tuşu var. Yani ayarlar tuşu. Bir saniye. Şurada setting tuşu var. Şunu tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi out ve sistem seçeneğine geliyor. Bu OK tuşlarıyla, yani ileri geri tuşlarıyla ayarımızı değiştiriyoruz. Sistem bölümüne geliyoruz. Sonra burada OK tuşumuz var. OK'ye tıkladığımız zaman saat tarih bölümüne geliyor. Tekrardan OK yaptığımız zaman önce saati ayarlamamız lazım sağ taraftaki. Tekrar OK basıyoruz. Saat bölümüne geliyoruz. Tekrar OK basıyoruz. Saat şu an saatin kaç olduğu bölümüne geldi. Şimdi onu değiştireceğiz arkadaşlar. Şimdi saatimiz şu an için 16:44. Buradan yukarı aşağı tuşuyla bunu alçaltıyoruz ve yükseltiyoruz. Bakın bu ileri geri tuşuyla radyomuzu değiştiren ya da CD'mizi değiştiren ileri geri tuşuyla bunu düşürüyoruz, yükseltiyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an 16:44. Geri gitmemiz lazım. 16:44, 16. Evet, burası böyle oldu. OK diyoruz. Yana geçiyoruz. Saat ayarladıktan sonra OK tuşuna bastırırsanız onaylamanız gerekiyor. Ondan sonra şimdi dakika kısmını ayarlıyoruz. 16:44'tü. Şimdi 45 oldu. Tekrar OK yapıyoruz. Saat bölümümüz ayarlanmış durumdadır. Arkadaşlar şimdi ileri tuşuyla tekrardan aşağı bastığımız zaman saatten tarihe atlama yapıyor. Şu an tarih bölümüne geçtik. Tekrardan OK yapıyoruz. Tarihimiz bugün ayın kaçı olması lazım? Arkadaşlar bugün 27 Ekim. Yani şunu bir tık aşağı düşürüyoruz. 27. Düşürdüğümüz zaman tekrardan OK yapıyoruz. Şu an ay bölümüne geldi. Evet, 10. aydayız. OK diyoruz. Yıl bölümüne geliyor. Buradan yükseltme yapıyoruz arkadaşlar. Bu tuştan gördüğünüz gibi şöyle uzak çekeyim. Yükseltme yapıyoruz.
21. Tekrardan OK yapıyoruz. Ve hepsi ayarlanmış oldu. Şu an Setting tuşundan tekrardan geri geri geliyoruz. Kontağımızı kapatıyoruz. Ve tekrar açıyoruz arkadaşlar. Bakacağız düzelmiş mi? Evet, tarihimiz, saatimiz hepsi düzelmiş durumda arkadaşlar. Setting, ayarlar. Oradan tarih ve saat bölümüne geçiyoruz. Oradan okeyliyoruz. Ayarlama yapıyoruz. Tekrardan setting'den çıkış yaparaktan sistemimiz ayarlanmış oluyor. Herkese teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı, sorunuz varsa soru sorabilirsiniz. İyi günler diliyorum.